Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim tenceremde anne köftesi pişecek. Karıştırma kabıma bir adet orta boy soğanı rendeliyorum. Bir tutam maydanoz ince doğruyorum. Bir adet yumurta, bir iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı galeta unu, kekik, kimyon, karabiber ve tuzu ekliyorum. Karıştırıyorum. altı yüz gram kadar kıymamı ekliyorum. Köfte harcımı güzelce yoğuruyorum. Üzerini bir serpakla kapatarak iki saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Köfte harcımızdan küçük parçalar alarak elimizi su ile ıslatarak köftelerimize şekil veriyoruz. Eğer vaktiniz yoksa buzdolabında bekletmeden de köftelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Bir kahve fincanı ayçiçek yağını ısınmış olan tavama alıyorum. Yağım da ısınınca köftelerimi tavama diziyorum. Bir tarafları pişen köftelerin diğer taraflarını çeviriyorum. Pişen köftelerimizi servis tabağımıza alıyoruz.
Yumuşacık anne köftelerim hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.